yirmi beş Haziran iki bin altı. İsrail hapishanelerindeki binlerce Filistinli esir, esaretle geçen bir sabaha daha uyanıyordu. Kimileri yıllarca, kimileri ömür boyu sürecek cezalarla yüzleşirken özgürlüğe dair tek beklentileri yoktu. Saat beş otuz, Gazze şeridi. Sabahın sessizliğini bozacak adımlar atılmak üzereydi. Filistinli direniş grupları aylardır planladıkları bir operasyon için harekete geçti. Hedef, Gazze'nin doğusundaki Kerem Ebu Salim sınır kapısıydı. İsrail ordusuna ait tank devriyeleri bölgeyi kontrol altında tutuyor. Ancak bu sıradan bir devriye günü olmayacaktı. Yer altındaki tünellerde aylar süren hazırlıkların ardından yedi Filistinli direnişçi operasyonu başlatmak için pozisyonlarını aldı. Operasyon üç aşamada gerçekleşecekti. İlk grup İsrail tankını hedef aldı. İkinci grup bir askeri zırhlı aracı patlatarak etkisiz hale getirdi. Üçüncü grupsa gözetleme kulesine saldırdı. Çatışmaların ortasında asıl hedefe odaklandılar. İsrailli asker Gilad Şalit. Bu esir, İsrail hapishanelerinde yatan binlerce Filistinli esiri kurtarmaya bedeldi. sekiz dakika süren bu operasyonun ardından Şalit, tankın içinden sağ olarak esir alındı ve direnişçiler tarafından Gazze şeridine götürüldü. İsrail güvenlik çitinde açılan bir delikten geçerek iz bırakmadan kayboldular. Bu sürede iki direnişçi şehit oldu. İki İsrail askeri öldürüldü ve beşi yaralandı. O an tüm dünya bir ismi konuşuyordu. Gilad Şalit. Şalit'in esir alındığı haberleri yayılırken İsrail hapishanelerindeki binlerce Filistinli esir için bu olay yeni bir umut ışığı anlamına geliyordu.
كنا فاقدين الأمل، يعني ما شفت أنا إلا قاهرة بتنادي علي يعني، فأنا وقفت على باب زنزانتي وبحكي لها ليش بتنادي علي، إيش في؟ بتحكي لي اسمع اسمع، خطف جندي اسمه شليط، يمكن احتمال إنهم يروحونا أو يفرجوا عنا. فأنا ما صدقت.
Şalit'in esir alınması İsrail tarafından büyük bir şok etkisi yarattı. Operasyonun ardından İsrail güvenlik güçleri ve istihbarat birimleri arasında ciddi tartışmalar yaşandı. İsrail'in güvenlik açıkları operasyonu mümkün kılmıştı. Filistin direnişi bu kez sadece bir asker esir almakla kalmamış. Aynı zamanda İsrail'in güvenlik ve istihbarat sistemine olan güveni de ciddi şekilde sarsmıştı.
أي ثورة تترك أبنائها في غياهب السجون ولا تخرجهم تكون قد طعنتهم في الظهر.
Bir devrim kendi evlatlarını zindanlarda bırakırsa onlara ihanet etmiş olur. Direnen ve sabreden halkımızı unutamayız.
هؤلاء من يعني استمروا بالمقاومة وصمدوا وضغطوا على العدو، لا ينبغي إهمالهم وتركهم، يجب العمل لتحريرهم.
Bırakıp gidemeyiz. Onları özgürlüğe kavuşturmak için çalışmalıyız. İşkence ve baskı altında hapishanelerde bırakamayız.
Şalit'in esir alınmasının ardından Filistinli direniş grupları İsrail'e net bir talepte bulundu. Kadın esirler ve on sekiz yaş altındaki çocukların yanı sıra yüksek cezalar almış bin Filistinli esirin serbest bırakılması karşılığında Şalit'in iadesi. Ancak İsrail bu taleplere karşılık vermek yerine Şalit'i Gazze'den kurtarabileceğini düşünmüştü.
Gazze'ye kapsamlı bir saldırı başlattı. Gazze'nin altyapısı hedef alındı. Elektrik santralleri, su kaynakları ve köprüler bombalanarak kullanılmaz hale getirildi. Aynı zamanda Gazze'ye sıkı bir abluka uygulanarak tüm geçiş noktaları kapatıldı. İsrail güçleri şehir içinde geniş çaplı baskınlar düzenledi ve suikastler gerçekleştirdi. Bu süreçte iki yüzden fazla Filistinli şehit olurken sekiz yüzden fazla kişi yaralandı. Ancak tüm bunlara rağmen Şalit'in yerini tespit edemediler. Şalit'in izine ulaşamayan İsrail, istihbarat ve güvenlik çabalarını arttırarak Gazze içinde kapsamlı saldırılar düzenledi. Ancak tüm çabaları başarısızlıkla sonuçlandı. İki yıl sonra tam olarak iki bin sekizin kışında İsrail bir kez daha Şalit için geniş çaplı bir askeri harekat başlattı. Gazze'ye aynı anda yaklaşık yüz hava saldırısı düzenledi. Şalit'in bulunduğu yere dair hiçbir bilgi edinemedi. Filistin direnişi bu durumu avantaja çevirdi. O zaman bir direniş liderinin ifadesine göre eğer İsrail Şalit'in yerini tespit edebilseydi bulunduğu yeri tamamen yok ederdi. Bu durum Şalit'in ölümüyle sonuçlanacak olsa bile.
هانيبال هذه النظرية التي يعتمدها القوات جزء من عقيدته العسكرية في داخل جيش الاحتلال النازي، عندما يقع أسرى في الأسر في قبضة المقاومة حتى لا يدفع أثمان يقوم بقتل الآسر المأسور، معتبرا ذلك حدثا تكتيكيا ثم يتحول إلى يعني خطر استراتيجي.
İşgal ordusu Hannibal protokolünü askeri stratejisinin bir parçası haline getirdi. Bu protokol esir düşen askerlerini kurtarmak yerine öldürmeye dayanıyor. Çünkü bir asker esir düştüğünde İsrail için sadece taktiksel bir kayıp olmaz. Bu durum stratejik bir tehdide dönüşür. Bu yüzden pazarlık masasına oturmamak için kendi askerlerini öldürmeyi tercih ediyorlar. Onlara göre bir İsrail askeri esir düştüğünde eğer onu kurtarmanın bedeli yüksek olacaksa onu öldürmek daha stratejik bir hamle.
فبالتالي هو في مساحة التكتيكي يتخذ إجراء القتل، يعني يحل دم اليهود.
Bu protokolün uygulanmasına rağmen İsrail başarısız oldu. Ne kadar deneseler de sonuçlarından kaçamadılar. Esirlerini geri almak için ağır bedeller ödemek zorunda kaldı ve kalacak.
الأغيار هو يقتل كما يشاء.
İsrail, Şalit'i kurtarmak amacıyla düzenlediği askeri operasyonlarda başarısız oldu. Müzakere masasına oturmak için keşif turlarına başladı. Ancak bu müzakereler kısa sürede sonuç vermedi. Filistin direnişi esir takasında ısrarla bin Filistinlinin serbest bırakılmasını şart koştu. İsrail'in yoğun askeri operasyonları ve baskı politikaları Şalit'i kurtarmaya yetmedi. Aylarca süren başarısız girişimlerin ardından Tel Aviv yönetimi şartları kabul etmek zorunda kaldı. Beş yıl boyunca aralıklarla süren saldırılar ve yoğun süren müzakere sürecinden sonra on sekiz Ekim iki bin on bir'de Filistin direnişi ve İsrail arasında anlaşma sağlandı. Bu anlaşmayla İsrail askeri Şalit karşılığında bin yirmi yedi Filistinli esir özgürlüğe kavuşacaktı. Şalit takası Filistin direnişinin esirlerin özgürlüğü için verilen mücadelenin bir simgesiydi. Ancak bu mücadele yalnızca bu olayla sınırlı değildi. Filistin halkının tarihi esirlerin özgürlüğü uğruna verilen mücadelelerle dolu. Bu esir takaslarıyla binlerce Filistinli esir özgürlüğüne kavuştu.
iki bin yirmi üç yılı Filistin direnişi ve esirlerin özgürlük mücadelesi açısından yeni bir dönüm noktası oldu. Direnişin yedi Ekim'deki Aksa Tufanı operasyonunda Filistinli direniş grupları çok sayıda İsrail askeri ve sivili esir alarak siviller karşılığında İsrail hapishanelerindeki çocuk ve kadınlar, askerler karşılığında ise Filistinli erkeklerin serbest bırakılmasını talep etti. İsrail on beş ay boyunca esirlerini kurtarmakta başarısız oldu. Bazı durumlarda yerini tespit ettiği esirleri de öldürdü. Filistin tarafı ateşkes anlaşması yapılıp İsrail'le esir takası yapılmasını talep ederken İsrail saldırıları arttırarak esirlerini geri alabileceğini düşündü. Gazze dört yüz yetmiş bir gün boyunca modern tarihin en büyük saldırılarından birine tanıklık etti ve sonunda İsrail ateşkes anlaşmasını kabul edip Filistin direnişiyle esir takası yapmayı kabul etti.
نحن لم نقاتل في أي أرض غير الأراضي الفلسطينية، نحن قاتلنا على أرضنا وفوق تراب وطننا، نريد أن نكون أحرارا مثل باقي الشعوب.
Biz hiçbir zaman kendi topraklarımız dışında savaşmadık. Biz vatanımız için savaştık. Özgür olmak istiyoruz. Tıpkı dünyanın diğer halkları gibi. Dünyanın adaletine sabrettik ama bu adalet bize ulaşmadı.
فبالتالي عندما صبرنا على هذا العالم حتى ينصفنا ولم ينصفنا، اضطررنا لاتخاذ إجراءات حاسمة، وهذه الإجراءات هي سلسلة لن تتوقف حتى شعبنا يحقق أهدافه.
Bu yüzden kendi kararlarımızı almak zorunda kaldık ve bu kararlar devam eden bir süreçtir. Ta ki halkımız özgürlüğüne ulaşana kadar. Bu varılan anlaşma kapsamı bakımından çok büyük. Anlaşmanın ikinci aşamasında da liderler, sembol isimler ve onlarca yıl hapiste kalan direnişçiler serbest bırakılacak.
والتغيير يعني ساكنا، وما كان يعني ممكنا في الحاضر سيكون واقعا في المستقبل.
Tabii esirler ateşkes anlaşmasının bir parçasıydı. Esirlerimizi özgürlüğüne kavuşturmak müzakerelerin tek hedefi değildi ama önemli bir unsurdu.
فبالتالي نحن في مسار كله يعني خير.
Bugün İsrail hapishanelerinde on bin dört yüzden fazla Filistinli esir bulunuyor. Kadınlar, çocuklar ve erkek tutuklular. Birçoğu ömür boyu ya da onlarca yıla varan hapis cezalarına çarptırıldı. Filistin halkı için esir meselesi sadece bir pazarlık konusu değil, bir varoluş mücadelesi. Onlar için her esirin özgürlüğü, işgalin karanlığında yakılan bir umut ışığı. Esir takasları olmasa bu esirler özgürlük yüzü görmeden hayatlarını hücrelerde tamamlayacak. Filistinli esirler için özgürlüğün tek umudu bu takaslarda saklı. Ve her takas bitmeyen bir mücadelenin yeni başlangıcı oluyor.